Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Haziran ayı güncellemesiyle gelen yeni yenilikleri size anlatacağım. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Ee, şimdi şuradan gösterelim. İlk başta Karakışla'da bir bildiğiniz gibi bir birlik daha çıkıyor. Gördüğünüz gibi bundan. Bunun için Karakışla'yı yükseltmeniz lazım. İkinci olan da şöyle gelelim. Şimdi altı inşaatçımız vardı biliyorsunuz. Şurada yeni inşaatçı çırağı diyor. Bunu beş yüz taşa alıyorsunuz. Şöyle gösterelim bir daha. Yani belli bir çalışma süresi var. Şurada zaten yazıyor. Günde bir saat çalışıyor. Hızlandırma aynı e, inşaatçı köyündeki gibi o saat gibi basıyorsunuz. Hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani inşaatçı e, iksiri kullanmıyorsunuz. E, bunu ben aldım. Bir de bunu yükseltiyorsunuz. Hepsinin içinde gördüğünüz gibi beş yüz taş istiyor. Hangine atarsanız, atama yaparsanız onu hızlandırıyor. Şimdi burada bu dursun. Şimdi bu şekilde yapıyorsunuz. Belediye binasından da bunu atama yerini zaten gösteriyor. Tabi seviyesini de yükseltebiliyorsunuz. Şimdi şuradan ben bir saldırı yapıp şeyi de yükseltmemiz lazım.
Evet, burada on dört milyon iksirimizi yaptık. Şu saldırımızı bitirelim. Şu an on dört milyon iksirimiz var. Burada kara kışlayı yükselteceğiz. Şuna basıyoruz. Tabi bir tane inşaatçı vardı burada. Gördüğünüz gibi. Şunu ekledik. Şimdi birliğimiz açıldı. Nerede? Şurada. Barınma alanı on altı. Şimdi ordumuza onu aslında bir ekleyelim. Bir sonraki videoda da onu gösterir size. üç tane yapsak yeter herhalde. Evet, güncellemeler falan bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolar izlemeyi unutmayalım. Şuradan da çırağı yönlendirelim. Mesela şu dev bombanın buna verdik. Burada çalışacak. Kolay gelsin.